Ben Profesör Doktor Davut AYDÜZ. on üç on dört Kasım iki bin yirmi bir Antalya'da düzenlenecek olan Astana birinci Uluslararası Hukuk ve Sosyal Bilimler Sempozyumu için hazırlamış olduğum bildiriyi sunacağım. Bildirimin başlığı KUR'ÂN-I KERİM'DE ZİKREDİLEN MÜ'MİNLERİN ÖRNEK DUALARI. Dua, bana dua edin, duanızı icabet edeyim buyuran Rabbimizin bir emridir. Dua ibadettir veya dua ibadetin özüdür. Dua dinin direği, semavat ve arzın nuru ve müminin silahıdır. Dua eden bir kimse helak olmaz ve Allah kendisine dua etmeyene gazap eder buyuran Peygamber, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem de sünnetidir. Öyleyse Allah'ın emrini tam olarak yerine getirmek ve Efendiler Efendisi'nin sünnetini layıkıyla ifa etmek için dualarda öncelikli olarak nelerin okunacağı önemlidir. Yani dua önemli olduğu kadar duada ne okunacak, nasıl dua edilecek, Allah'tan neler ve nasıl istenecek, bu da önemlidir. Evet, Allah'ı zikir ve dualarda öncelikle okunması gerekenler Kur'an'da ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem duaları arasında zikredilen dualardır. Zira KUR'ÂN-I KERİM'in dua konusu üzerinde ısrarla durması ve yapılacak duaları Peygamber Efendimiz'e bizzat öğretmesi konunun önemini bize göstermektedir. Böyle olmasaydı KUR'ÂN-I KERİM yüzlerce ayet-i kerime ile dua meselesi üzerinde ısrarla durur muydu? Bunun dışında Allah Resulü'nden rivayet edilen yüzlerce hadis-i şerifte de hem duanın önemi üzerinde duruluyor, hem de hayatın her anında yapılması gereken duaları Peygamber Efendimiz bir ümmetine öğretiyor. O halde insan isteklerini Allah'a arz ederken bunu en iyi şekilde ifade etmek ve az sözle çok mana dile getirmek ister ki bu hususta da ona en büyük yardımcı başta KUR'ÂN-I KERİM, ikinci derecede de hadis-i şeriflerde öğretilen dualardır. Zira bize isteme duygusunu veren Allah, o dualarda neyi ve nasıl isteyeceğimizi de öğretmektedir. Kendisine en güzel ve en tesirli dualar öğretilen de hiç şüphesiz Allah Resulüdür. Zira dua ile kapısı çalınan zatı en iyi bilip tanıyan O'dur.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de dua ile ilgili ayetler geniş bir yer tutar. iki yüz kadar ayet doğrudan doğruya dua konusundadır. Ayrıca tövbe, günahların affını isteme gibi kulun Allah'a yönelişini ve ondan dileklerini ifade eden çok sayıda ayet de geniş anlamda dua ile alakalıdır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah kendisine nasıl dua edileceğini kullarına öğretir ve peygamberlerin dualarını bize haber verir. Müminler önce bu dualara bakmak ve böyle dualarla Allah'ı zikretmek durumundadırlar. Öncelikli olarak okunacak duaların başında Kur'an'da zikredilen duaların olması gerektiğini söyleyen ulema, alimler, Kur'an'ı açık kapalı doğrudan doğruya ve dolaylı olarak bir dua mecmuasına benzetmektedirler. Evet, Kur'an'da zikredilen örnek dualar ya bir, ya bir peygamberin ağzından ilahi kelam şeklinde ya salih bir müminin veya bir topluluğun ifadesinin aktarımı ya da Yüce Rabbimizin bize nasıl dua etmemiz gerektiğiyle ilgili rehberlik yapması şeklinde zikredilen dualardır. Kur'an'da yer alan bu örnek dualar bir işin başında, ortasında, sonunda yahut bir sevinç anında veya üzüntü esnasında sonsuz kudret sahibi Rabbimize hamd etme, onu tesbih etme veya merhametine sığınma veya bir şey isteme şeklinde olmaktadır. Bazı sure ve ayetler örnek dua metinleri mahiyetinde olup, bunlardan mesela Fatiha suresi Allah'ı özet bir şekilde tanıttıktan sonra ona kulluk ve duadaki ihlası, insanlığın en büyük arayışı olan doğru yola ulaşmanın içten dileklerini benzersiz bir üslupla ifade eden sözleriyle bütün Müslümanların en çok okudukları dua metni haline gelmiştir. Her namazda, her rekatta okuyoruz, dualardan sonra okuyoruz, ölülerimizi okuyoruz. Daha değişik vesilelerle en çok okuduğumuz bir sure ve aynı zamanda dua suresi, bize duayı öğreten bir sure. Ayrıca Bakara suresinin iki yüz birinci ayetinde geçen Ey Rabbimiz, bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver, bizi cehennem azabından koru mealindeki sözler, yani Rabbena etine fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bu sure, bu dua Bu ayette zikredilen, bize öğretilen bu dua, Fatiha suresinden sonra en çok okunan dua olmuştur. Peygamber Efendimizin dua ederken en çok bu duayı, bu ayeti okuduğu ve okunmasını tavsiye ettiği kaynaklarda bize belirtilmiştir. Fatiha suresi gibi bu ayet de bütün Müslümanların namazda ve namaz dışında her vesile oku, vesileyle okudukları dualar içinde veya sonunda tekrar etmeyi adet haline getirdikleri bütün duaların ihmal edilmez bir bölümüdür. Kur'an ve hadislerden alınan duaların yanı sıra bu kaynaklara dayanmadığı halde sonraki dönemlerde insanların hayatta karşılaşabilecekleri özel durumlara göre tertip edilmiş ve kalıplaşarak dini kültüre girmiş belirli dua şekilleri ve türleri de vardır. Mesela abdest duaları, tesbih namazı, kurban, hatim, nikah, nazar, iş yeri açma ve kapama, bir esere başlama ve bitirme duaları gibi türler bunlardan bazılarıdır. Ayet ve hadislere dayanmayan bu dua ifadelerini ezberleyip bunlarla dua etmekte bir sakınca yoktur. Evet, Kur'an'da peygamber dualarının dışında isimleri, yaşadıkları zaman ve mekanları zikredilmeyen, bazen sadece belli özellikleri söylenen müminlerin dua örnekleri de vardır. İşte biz bu tebliğimizde sadece bu dualara yer vereceğiz. Tekrar edelim. Kur'an'da peygamber dualarının dışında isimleri, yaşadıkları zaman ve mekanlara zikredilmeyen, bazen sadece belli özellikleri söylenen müminlerin dua örneklerinden bahsedeceğiz. Evet, birincisi dünya ve ahirete iyilik isteme. Biraz önce Arapçasını okuduk. Tekrar hatırlatırım. Rabbena atine fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver, bizi cehennem azabından koru. Evet, tebliğimizde bu duanın kısa bir açıklamasını yapıyoruz ve öneminden bahsediyoruz. Ama şimdi vaktimiz olmadığı için geçiyorum. İkinci dua, evlilerin ve evlenme niyetinde olanların ve anne babaların çocukları için yapması gereken bir dua. Evet, evliysek eşimizle aramızdaki problemler, bizim eşimizden, eşimizin bizden beklediği şeyler, çocuklarımızdan beklediği şeyler. İşte bunu bir ayette, dua ayetinde Allah bize dua olarak öğretiyor. Ey keremi bol Rabbimiz, bize gözümüzün, gönlümüzün süruru, sevinci olan temiz eşler ve nesiller ihsan eyle, bizi müttakilere önder eyle diyor. Evet, bizler bu duayı okuyup namazdan önce, namazdan sonra, namazın içinde de okuyabiliriz.
Bir duada, diğer duada çocukların anne babalarına duası. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi, onlar küçüklüğümde nasıl beni özenerek dikkatle yetiştirdilerse ona mükafat olarak sen de onlara merhamet buyur duası. Evet, anne babamıza karşı her gün yapmamız gereken, yapabileceğimiz bir dua. Evet, vaktimiz az. Herhalde her sadece başlıkları söyleyebileceğim. kırk yaş duası veya şükürü salih amel ve iyi bir nesil duası. Bu da ne manaya geliyor? Hangi duadır? Hangi ayette geçiyor? Tebliğimizde var. Mütefekkirlerin duası. Ondan sonra ateş azabından korunma duası, seher vakti yapılan bir dua. Herhangi bir bineye, mesela ata, deveye, taksiye, otobüse, uçağa, trene binerken okunacak duayı da Kur'an-ı Kerim bize öğretiyor, tavsiye ediyor. Bir diğer dua ev, mescit, mescit, cami, şehir veya ülkeye girince okunacak dualar var. Manen canlı ve zinde kalabilmek, dinde sebat, ayağın kaymaması için bize Kur'an'da öğretilen dualar var. Bizden önce iman etmiş kimselere dua etmemiz tavsiye ediliyor. Musibetler karşısında okuyacağımız dua inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz sadece ölülerin arkasından okuyoruz da aslında başımıza gelen bela musibetlere karşı hep okuyabileceğimiz dua olarak zikrediliyor. Rahmet ve mağfiret talebi duası, tevekkül, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir duası. Evet, bunları geniş geniş Arapça ayetleriyle, manalarıyla, izahlarıyla tebliğimizde zikrettik. Şimdi sonuç bölümünü arz etmek istiyorum. İbadetin özü olan duanın yeri ve zamanı olmadığı için bir Müslüman her yerde ve her zaman dua etmelidir. Mesela sokakta, otomobilde, trende, büroda, okulda, fabrikada, evde, camide, Kabe'de vesaire. Devamlı dua etmeli ve bunu alışkanlık haline getirmelidir. Fakat duada önemli olan kulun kendisine düşen vazifeyi yaptıktan sonra Allah'tan istemesidir. Yani yan gelip yatıp Allah'ım bana ver demek değil. Yapmamız gereken şeyi yapacağız. Ondan sonra Allah'a dua edeceğiz. Evet. Zira dua edip bir şeyler isterken eli kolu bağlı durulmamalıdır. Bilakis önce sebeplerine müracaat etmeli, yapılması gereken şeyleri yapmalı, daha sonra da Allah'a dua etmelidir. Zira Allah tembele değil, canla, başla çalışana, ısrarla isteyene verir. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem cennette kendisiyle komşu olmak isteyen kimseye çok secde etmekle, yani çok namaz kılmakla bana yardımcı ol demesinde bunu görebiliriz. Yani Peygamberimiz o insana dua etseydi Allah da duasını kabul eder. O insan cennette Peygamberimizle beraber olurdu. Ama Peygamberimiz ona diyor ki çok namaz kılmak suretiyle sen bana yardımcı et, ben de sana dua edeyim.
Evet, insanı yaratan ve ona sayamayacağı kadar çok nimetler veren Yüce Allah'ın bu nimetlerinden birisi de kullarına kendisine nasıl dua edeceklerini öğretmesidir. Kendisine dua etmemizi emreden Rabbimiz kendisinden neyi ve nasıl isteyeceğimizi de Kur'an'da örnekleriyle bize öğretmiştir. Bir buket halinde tebliğimizde sunduğumuz bu duaları namazda ve namaz sonrası yaptığımız dualarımızda her zaman okuyabiliriz. Bizzat Allah tarafından öğretildiği için bu dualar kabul edileceğinde tereddüt etmeden ve ihlasla okursak inşallah dualarımız kabul edilecektir. Ey duaları kabul eden Rabbimiz, bizim dualarımızı da kabul et ve dualarımızı kabul etmemek suretiyle ümitlerimizi boşa çıkarma duasıyla tebliğimi burada bitiriyorum. Saygılarımı sunuyorum.